Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tower of Misery'nin devamını çekiyorum. Devamı işte yani. Çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer kanala abone değilseniz <laughs> abone değilseniz, kanala abone olduysanız ve like attıysanız videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Çoğu arkadaşlar videoyu falan beğenmeden hemen geçiyor. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenip atlayalım lütfen. Veya bir abone de olabilirsiniz. Bilmiyorum yani yorum falan yapın. Ve elim acıdı bir an arkadaşlar şöyle. Tamam böyle daha iyi arkadaşlar. Ben sabah oynuyordum bu parkurlar yine aynısı böyle sıra sıra vardı. İkisi de. Şimdi yukarıda bir tane mor parkur var. Onu da yapacağız arkadaşlar. Bu arada artık biraz prolaşmaya çalışıyorum ben de elimden geldiğince. Hani ben niye tabletten oynuyorum? Tatile gittik işte. Tabletimden, ay bilgisayarımdan uzağım. Bu yüzden. Yani tabletten çekiyorum bu yüzden arkadaşlar. Yani umarım bir problemi yoktur. Bilmiyorum yani. İşte ben de şu anda gördüğünüz gibi sizlere parkur çekiyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Aa, arkadaşlar ya. Düştüm ya. Dışarıda da bağırıyorlar. Bağırmayın. <laughs> Ay gece şeyini aldılar arkadaşlar. Araba sesleri falan varsa bu yüzden de üzgünüm arkadaşlar. Çünkü geçiyor şu an araba falan. Sesli sesli. Bir şey olmaz ya ondan da. Araba sesinden falan zaten şey değil de böyle ne ses çıkarıyorlar bayağı ya. O biraz kötü oluyor. Neyse tablette oynadım. Ay bilgisayardan oynadığım gibi oynamaya çalışıyorum arkadaşlar sizler için. Ama bu arada benim saçımı kesti. Çok tatlı oldu ya. Kısa kısa. Ben kestirmeyecektim. Annemler kesmek istiyordu. Ben kestirmeyecektim. Sonra kesmek istedim birden. <gasps> Düştüm. Ya arkadaşlar ya. Video 2 dakika olmuş. Çoktan yani ne ara oldu. Ben daha parkurları kraliçesi gibi. Az önce turuncuya bile gitmiştim. Ne güzel kraliçe gibi gitmiştim değil mi arkadaşlar? Ama şimdi ölmüştüm. Şimdi ölmüştüm evet arkadaşlar, çok mantıklı bir şey dedim şu anda. Ama öldüm yani maalesef, bu yüzden de. Pardon düştüm.
O yüzden bir daha yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Levelleriyle ilgili konuşuyor şu kız sanırım. 19 falan yazıyor. Anlamadım ben ne diyor, anlamıyorum yani. İngilizce falan parasından bahsediyormuş. Ne leveli? Paramdan bahsediyorum. Ah çek. Paramdan bahsediyorum çek yapıyor kız orada. Bari paylaş bunu. Çok güzel olur paylaşırsan. Neyse mor parkurumuza bir daha geldik. Şimdi arkadaşlar şu turuncuya kadar geldim az önce ve oraya gelip ölmüştüm. Az kalsın şimdi de ölüyordum arkadaşlar. Bu arada şey almışlar, koruma almışlar. Benim haberim yok. Şöyle Allah Allah Allah. Ay ölecek miyiz? Hayır ölmüyoruz arkadaşlar. Tamam hazırım. Yine bir parkuru geçmeye arkadaşlar. Ay ya arkadaşlar. Tam da şeye gelmiştim. Orada düştüm ya. Bir dakika. Tam şu an iyi gidiyoruz. Bir daha turuncuya gelip düşersem yemin ederim çıldırabilirim. Ne oldu? Aa. Şey oldu arkadaşlar, tamam. Parkura geçtik. Şimdi hemen şurası next over diyor. Tamam. Geldi parkurumuz arkadaşlar. Şimdi parkurumuza sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli. Yani umarım sizler de beğenirsiniz yani. Çünkü istiyordunuz. Bir kız Tower of Misery çek demişti. Kız mı erkek mi bilmiyorum. Ama istemişti işte çek. Ben bu yüzden çekiyorum. Çekmek istedim diyorum yani. O istedi, ben değil ki. Neyse. Şöyle sesimi duyun diye tabletten biraz şey yapıyorum. <laughs> Duymanız için. Neyse koruma almışlar arkadaşlar. İyi iyi. Ay düştük ya. Koruma alıyorlar. Ben yine düşüyorum ya. Arkadaşlar. Zıplama alıyorlar. Böyle yükseğe zıplayalım diye. Ben yine ölüyorum ya. Hep ölüyorum zaten. Şu kız da sürekli şeyime geliyor. Yanıma geliyor. Lan neye geliyor? Çarpıyor böyle tok tok. Ben onun üstüne atlıyorum. Ayaklarımla güzel bir kafasını <laughs> eziyor. Allah'ım yarabbim.
Ay arkadaşlar ben de buraya takıldım ya. Geçemiyorum. Ne var ben bu parkurda anlayamadım ki. Şöyle geçelim. Böyle geçiyoruz arkadaşlar ya. Niye düşüyorum ki ben sürekli? Bakın bilgisayar alışmışım. Ama ben tabletten alışmaya çalışıyorum birazcık da arkadaşlar. Yani videoları sizlere bu video çekebilmek için şimdi gidene kadar eve video çekebilmek için alışmam lazım herhalde gidene kadar. Değil mi? Ay ya arkadaşlar. Ben mor parkurdaydım. Düştüm. İyi mi? <laughs> Çok iyi aslında ya arkadaşlar. Bundan başka iyi bir şey olamaz. Allah'ım Allah'ım düşeceğim şimdi gerçekten. Ay. Düşmedim, düşmedim. Düşecektim ama sonra düşmedik işte. Döndü geri. Korumamız var. Ben buradan değil şuradan gideceğim arkadaşlar. Çünkü o biraz kayıyor. Ben bir de kayan şeyleri hiç yapamam genelde. Yani tablette, telefonda yapamam ama gerçeğinde yapacağım. Biraz zor oluyor çünkü o zaman. Değil mi? Bu arada Tower of Fun biri çok istiyordu. Ben de çekmeye karar vermiştim. O yüzden dün Tower of Misery atamadım. Yani bu kadar video yeterli diye düşündüm. Yani sevdiğim işte yani iki tane video. İkisini de böyle 10 dakika falan yaptım eğlenceli böyle güzel olsun diye. Yani. İnşallah o videoları beğenmişsinizdir. Like atmadan geçmeyin, tamam mı? Arkadaşlar şimdi bir daha evet noob bir şekilde bu parkuru bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Noob olduğumuz için sürekli ölüyoruz. Bunun kusuruna kalmayınız arkadaşlar. Ay öf valla ay ay demekten bıktım. <laughs> Öyle videomuz 8 dakika olmuş. Ben 8 dakikadan beri burada dönüp dönüp duruyorum mu? Duruyor muyum? Yok yok arkadaşlar, parkur falan değişti daha yani bir dakika kalmış. Bakar mısınız? Ya buradaki şeylerin dakikası kaç acaba? Neyin bilmiyorum.
<laughs> Düşüp düşüp duruyorum. Allah'ım çıldıracağım. Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Fena değil. Bir de böyle tırnağıma tak tak vuruyorum tablete. Ama o kadar da sert değil. Tık tık ses çıkıyor sadece o kadar. Ya ben şöyle şöyle durduğum için mi acaba ölüyorum arkadaşlar? Ay pardon, düşüyorum. Bir daha deneyeceğim şimdi. Şöyle. Şimdi işte iyi oldu. Bak ben koruma ve zıplama alıyorlar. Yine ölüyorum. <laughs> Spawn point mi? Çek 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 çek. Konuşamıyorum. <laughs> Konuşamıyorum arkadaşlar. Aldınız mı diyor. Diyeceğim ama sürekli çek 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 diyorum. Ay hadi gel ya, parkurcuk musun? Nesin artık? Gel artık ya. Nesin artık, artık gel artık. Çok artık kullandım. Daha kullanmayayım bence. Aa! Dışarıda şey var. Vak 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 diye bağırıyor böyle. Ben de onun gibi bağırıyorum. Vak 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 diye bir bağırışı var onun. Martı mıdır artık? Beyaz bir kuş. Kuş mudur? Büyük bir kuş birazcık. Diye bağırıyor öyle. Az önce geçti. <coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Yapmaktan boğazıma toz gibi bir şey girdi. Yani toz gibi bir şey hissettim boğazımda. 4 dakika veriyor bu oyun ya, dakika. Hani parkur bitirme şeysini, dakikasını. Az veriyor yani biz. Gerçi birazcık daha verse iyi olurdu arkadaşlar. Çünkü parkurlar böyle hani çok uzun değil yani, bir geçemiyoruz bazı parkurları, zor geliyor. Bu yüzden. Ay düştüm. Bu yüzden arkadaşlar dönüp dönüp dolaşıyoruz burada. <laughs> Allah'ım çıldıracağım arkadaşlar. Bakın bu arada telefonda oynayanların artık nasıl neden hani anlıyorum artık telefonda oynayanları arkadaşlar. Bu kadar zor ki hani şu an telefonda oynayanlar için şey yapıyorum. Yani dua ediyorum. Ay pardon, telefonda oynayanlar için üzülüyorum. Ne dua ediyorum ya. Kendimi üzülüyorum ben bile arkadaşlar burada. Çünkü Allah düştüm. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşçakalın canlarım.